Abös. Bu ne? Dört harfli bir şey. A, B, Ö, S ama... Nedir bu? Eski bir kelime. Lanet gibi. Herkesin bildiği bir sözcük değil. Ama ilk bebeğin Jessica'ya olan buydu. Yani öyle dediler. İkinci bebeğin Jodie. yirmi üç günlüktü. Otopside travmaya dair bir şey yoktu ve A B Ö S. Ben de kızımı kaybettim Charmaine. Evliliğimden de oldum. Üçüncüyü geçen yıl doğurmuşsun.
Evet.
Prezervatif diye bir şey duymadınız mı?
Doğum kontrolü günahtır. Çocuk olağanüstü bir şeydir.
Çocuk olağanüstü bir şeydir. Ama bazen insanlar çocuk bir şeyin cevabı olacak sanır. Hayatlarını değiştirebilme şansları olsun diye. Charmaine, hiç böyle bir şey duydun mu, söyler misin? Vekaleten Munchausen sendromu.
Hayır.
Tam olarak sabah saat dört kırk dokuzda bebeğine bağlanmış olan uyku apnesi monitörünün fişi çekilmiş. otuz altı dakikalığına. Sonra tekrar takılmış ama o zamana kadar çocuğun hayati göstergeleri durmuş. Bana anlatmanı istediğim bazı şeyler var. Tamam mı?
Tamam.
Nasıl gidiyor?
İtiraf ettiriyor.
İmzalaman lazım. Gazeteler sana çok yüklenecek, bilgin olsun. Hapishanede de çocukları incitenlere kök söktürürler. Bir fırsatını bulursan intihar et.
Ne? Lütfen. Ne? Bekle.